sekiz yüz otuz beş dairelik bir sitede oturmaktayım. Profesyonel yönetim tarafınca yönetilmektedir. Aidatımız yedi bin lira. Bu paranın hepsini yönetim firması mı alıyor? Bu ay sözleşmesi dolacak. E, iptal ederlerse ben peşin ödemiştim. yedi bin lirası yönetim firmasında mı kalıyor? Vallahi çokça sorulan sorulardan bir tanesi. Ben buna yanıt vermek istiyorum. Öncelikle toplanan ödemelerin hepsi sizin sitenizin kurumsal hesabında toplanmaktadır. Yani siz A firmasına, B firmasına, C firmasına para falan göndermiyorsunuz. Göndermiş olduğunuz kurumsal hesap sitenizin kendi banka hesabıdır. Yani ödediğinizde, ödenmediğinizde aslına bakarsanız sitenizdedir. O yedi bin T L'nin içerisinde muhtemelen firmanın kazancı belki bin lira bile değil. Yani daire başı danışmanlık ücreti belki bin lira bile değil. Dolayısıyla para yönetim firmasına değil, sitenizin resmi banka hesabına gidiyor.